Neşeli olsunlar. İç gücünü insanın kırması çok hatalı olur. Bak Allah mesela üzülmeyin diyor. Kendi kendine vesvese yapıp üzüntü konuları çıkartıp kendi iç gücünü kırması çok büyük hata olur. Evet. Bir de mümine birbirine uğraşmasınlar diyor Allah. Gücünüz elden gider diyor. Birbirlerinin aleyhine olmayacak Müslümanlar. Birbirini koruyup kollayacaklar. Tabii gücü yettiği kadar inşallah.
Evet.
Neşe ve sevinç bir sadakadır. Müslümanlara neşe ve sevinç sunmak lazım. Güzel sözler söylemek lazım. Bu da bir sadaka olur. Hayır söz söylemek lazım. Mesela vesvese verecek, kuruntu verecek, tedirginlik verecek sözlerden kaçınmak lazım. İç açıcı sözler güzeldir.
Evet.
Gönül açıcı sözler güzeldir.
Hocam, neşe ve sevinç demişken bir izleyicimiz bir soru sormuş.
İnşallah.
Onu izin verirseniz.
Tamam.
Hocam bir hadiste Hz.Mehdi zamanında gözlerdeki kederin yerini sevincin alacağını işaret ediliyor. Hadis hakkında bizde ne söylemek istersiniz diyor.
Çok manidar, çok manidar.
Evet.
Bak tam konusu hakkında haberim yok mesela ben onu sorduğumda.
Evet hocam.
Gözdeki kederin yerine sevinç alacak diyor.
Evet.
Ya işte bu iman zafiyeti kalkacak bir anlamı bu. İmanlar güçlenecek iki. Cennet sevinci, ahiret sevinci, Allah sevgisi sevinci, değil mi? Allah korkusu sevinci insanın içini kaplayacak. Allah korkusu insana sevinç verir.
Evet.
Yani Allah korkusu düz korkuya benzemez. Neşe verir Allah korkusu insana. Nimettir Allah korkusu.
Evet.
Aşkın, tutkunun kökenidir. Allah aşkının kökenidir. Allah korkusu.
Evet inşallah.
Allah korkusu insan güvenilir hale geliyor. Güvenilir insan oluyor. Güvenilir olur mu? Zaten cennetten bir koku demektir o. Cennetten bir güzellik. Güvenilir olmayan insan için de kötüdür durum. Güvenilir insan için çok güzel. İnşallah.